Değerli dostlar, bir yine tarih programıyla karşınızdayız. Bu defa sizlere Türk tarihinin en güçlü hükümdarlarından bir tanesi, en çok merak edilen hükümdarlarından bir tanesi Fatih Sultan Mehmed Han Hazretlerini anlatacağım. Fatih, Türk tarihinin olduğu kadar Avrupa tarihini de dünya tarihini de ilgilendiren birisi. Dolayısıyla Fatih'i iyi öğrenmemiz lazım. Biz de bu konuyla ilgili bir kitap kaleme aldık. Cihan Fatihi, Fatih Sultan Mehmet, yani Sultan II. Mehmet, çok kıymetli bir kitap. Okumanızı tavsiye ederiz. Değerli dostlar, Fatih Sultan II. Murat'ın oğullarından birisi. Onun önünde ağabeyi Alaaddin Ali vardı. O ikinci evlattı. Yani veliaht değildi. Dolayısıyla 2. Murat Fatih'in çocukluk yıllarında biraz yaramaz olmasını, biraz hareketli olmasından dolayı Fatih'e pek sıcaklık göstermiyordu. Oğlu, büyük oğlu Alaaddin Ali'yi ise çok seviyordu. Dolayısıyla biraz onun üzerine eğiliyor. Fatih'i biraz uzak tutuyordu kendisinden. Çünkü veliaht olacağına, büyük oğlunun, veliaht oğlunun ileride tahta çıkacağını düşünüyor. Onun eğitilmesi için önem veriyordu. Öbür taraftan da Fatih'in de derslerini yerine getirmesini istiyordu. Fakat Fatih biraz hareketli olduğu için birçok dersini de ihmal ediyordu. İşte Fatih Edirne'deki sarayda bu eğitimleri alırken zaman geldiğinde Osmanlı'da usul olduğu üzere sancağa çıkmasına karar verildi. Önce ağabeyi Alaaddin Ali Kastamonu'ya sancak beyi olarak gönderildi. Fatih ise Manisa'ya sancak beyi olarak gönderildi. Manisa'ya gittiğinde henüz 8 yaşındaydı. Çok detaylı kitaplarımızdan okuyabilirsiniz. 8 yaşındaydı. Annesiyle beraber gitmişti. Annesi oğlunun yaramazlıklarının ileride onun tahta çıkmasını engelleyeceğini bildiği için onun bu yaramazlık hallerinden de rahatsızdı. Fatih ise daha çok resim çizmeyi, oyun oynamayı tercih eden bir şehzadeydi. Çocuktu aslında. Normaldi. Fakat eğer ileride Osmanlı gibi bir devleti idare edecekseniz çok farklı eğitimlerden geçmeniz gerekirdi. Beklenmedik bir olay oldu. Kastamonu'da bir sürek avına katılan Sultan II. Murad'ın oğlu veliaht olan Alaaddin Ali beklenmedik bir şekilde attan düştü ve boynu kırılarak öldü. Alaaddin Ali'nin ölümünden sonra artık Osmanlı tahtının tek bir varisi vardı. Bu da II. Mehmet'ti. Şehzade II. Mehmet. Sultan II. Murat oğlu Alaaddin Ali'nin ölümüne çok üzüldü. Fakat devlet idaresinde duygusallığa yer yoktu. Bir an önce Fatih'in tahta çıkacak bir padişah modunda olması gerektiğini, onun çok iyi bir şekilde eğitilmesi gerektiğini hocalara, saraya yakın olan hocalara söyledi. İşte bu hocalardan bir tanesi de Molla Gürani'ydi.
Sultan Murat Edirne'den Molla Gürani'yi Manisa'ya gönderdi. Git Şehzade Mehmet'i devlet adamı olacak şekilde yetiştir dedi. İşte değerli dostlar, 2. Mehmet Molla Gürani gibi devrin en önemli hocalarından birinin talebesi haline geldi. Yanında Nişancı İbrahim, Kuşçubaşı Doğan gibi hem silah eğitimi verebilecek hem de Molla Gürani gibi o günün çağın, o çağın, o devrin, o günün şartlarının ilmini öğretebilecek hocalar tarafından Fatih eğitildi. Fatih Manisa'daki şehzadelik döneminde İzmir ve civarında bulunan, yine Yunan adalarında bulunan, Ege'deki adalarda bulunan Rodos şövalyeleri ve diğer Ceneviz, Venedik gibi milletlerin bazı hocalarından bazı kitaplarını alarak, bazı bu kişilerden eğitim alarak donanımlı bir şehzadelik süreci geçirdi. Fatih 12 yaşına geldiğinde Sultan II. Murat, Balkanlarda yapılan savaşlar ve savaşlar sonrasında saray içerisindeki eleştirilerden dolayı yorulduğunu söyleyip tahtı 12 yaşındaki oğlu Fatih'e bıraktı. Şehzade Mehmet'i tahta çıkardı. Bu Osmanlı tarihinde pek rastlanılan bir durum değildi o tarihe kadar. 2. Mehmet Edirne'de tahta çıktığında ilk olarak ona karşı gelen kişi Çandarlı Halil Paşa oldu. Çandarlı Halil Paşa bir Türk ailesinin lideridir. O da Osmanoğulları kadar devlet idaresinde söz yetkisinin olduğunu düşünen bir Türk hanedanı. Gerçekten de güçlüler. Evrenosoğulları, Çandaroğulları, Karesioğulları, İsfendiyaroğulları gibi birçok beyliğin köken olarak devamı Osmanlı'nın hizmetine girdikleri için Osmanlı Sarayı'nda yer bulmuşlardı. 2. Mehmet 12 yaşında tahta çıktığını Avrupalılar görünce 2. Mehmet'in çocuk olmasından yararlanmak isteyen Macaristan ve Sırplar ordu oluşturarak Papa'nın da desteğini alarak Osmanlı üzerine sefere çıktılar. Ve bu seferin düzenlendiği haberi Edirne'ye ulaştığında Çandarlı Halil Paşa Sultan II. Murad'ı tekrar Edirne'ye çağırıp tahta geçmesini istedi. Bunu da Mehmet'e yaptırdı. Sultan Mehmet, Vezir-i Azam'ın baskısı, ordunun kendisiyle sefere gitmek istemeyişi gibi nedenlerden dolayı babasına o meşhur mektubu yazdı. O mektupta şöyle diyordu. Eğer padişah siz iseniz buyurun ordunuzun başına geçin. Yok, padişah ben isem emrediyorum ordunuzun başına geçin. İşte değerli dostlar, Fatih bu mektuptan sonra tahtı babası 2. Murat lehine terk etmek zorunda kaldı. Tekrar Manisa'ya döndü. Bu olay Türk tarihinde çok rastlanan olaylardan değildir. Fatih kendisine yapılan bu hareketi unutmadı.
Ve Sultan Murat tekrar tahta geçip vefat ettiği tarihe kadar Osmanlı Devleti'ni idare etti. Fatih babasının vefat ettiğinde Manisa'daydı ve 19 yaşındaydı. Babasının vefat haberini aldığında hızla yola çıktı, Çanakkale'ye geldi. Fakat Çanakkale'de hem denizin dalgalı olması hem Bizanslıların Boğaz'da tehlike oluşturmasından dolayı güçlükle Edirne'ye geçti. Edirne'ye geçtiğinde İstanbul'un fethinin bir an önce gerçekleştirilmesi konusunda en yakın adamlarına, en sadık adamlarına talimat verdi. Hazırlıklar yapılsın dedi. Aslında Fatih şunu çok iyi biliyordu. Yani 2. Mehmet. Bir defa tahta çıkmış ve tahttan indirilmiş olan bir şehzade ikinci defa tahta çıktığında muhakkak zorluklarla karşılaşırdı. Karşılaşacaktı, bunu bilirdi. Bunu biliyordu. Dolayısıyla tahta çıktığında hemen en yakınındaki Zağnos Paşa'yı, İbrahim Paşa'yı, onları İstanbul'un fethiyle ilgili hazırlıklar yapmaya görevlendirdi. Öbür taraftan da İshak Paşa, babasının yakın adamlarından İshak Paşa, Çandarlı Halil Paşa gibi paşalarla da iyi ilişkiler geliştirdi. Fatih'in tahta çıkmasından hemen sonra Bizans bir elçi gönderdi ve Fatih'i tehdit ettiler. Dediler ki babanız 2. Murat zamanında bize Şehzade Orhan için 300 bin altın vergi verilirdi. Bu vergiyi istiyoruz dediler. 2. Mehmet birinci tahta çıkışında olduğu gibi fevri davranmadı. Akıllıca hamleler yaptı. Tamam dedi. Vergiyi vereceğini söyledi. Sonra da Anadolu'da bazı Osmanlı topraklarını işgal etmiş olan Karamanoğulları Beyliği'nin üzerine sefere çıktı. Bu sefer sırasında Bizanslılar bir elçi daha gönderdiler. Gönderdikleri elçi bu defa Sultan Orhan için, çok özür dilerim, Şehzade Orhan için istenilen verginin iki katına çıkarılmasını talep ettiler. 2. Mehmet Bizans elçisine Edirne'ye döndükten sonra cevap vereceğini söyledi. Ardından Karamanoğulları seferi dönüşünde Bursa Yenişehir'e geldiğinde Çandarlı Halil Paşa'nın kontrolündeki Yeniçeri isyan etti. Yeniçeri Ocağı isyan etti. Fatih birinci tahta çıkışında tahttan indirilmesine sebep olan Çandarlı Halil Paşa'nın Yumuktepe isyanını unutmamıştı. Bu defa gafil avlanmadı. İsyan eden ordunun önde gelenlerini tutuklattı. Orduya ulufe dağıttı, para verdi. Arkasından da tutuklattığı kişileri bütün ordunun önünde kırbaçlattı. Böylece ordu üzerinde hakim gücün kendisi olduğunu göstermiş oldu. Ve tarihler 1451'in sonuna geldiğinde Edirne'de Bizans elçilerini 2. Mehmet tekrar kabul eyledi.
Onların bu tehditkar tavırları karşısında onlara şunu söyledi. Gidin imparatorunuza söyleyin. Ben benden önceki padişahlara benzemem. Benim yapabileceklerime benden öncekilerin ve imparatorunuzun ufku dahi yetişemez. İşte değerli dostlar, Fatih hedef olarak Bizans'ı kafasına koymuş. Osmanlı'nın Anadolu topraklarıyla Balkan toprakları arasında çıban vazifesi gören, Yıldırım Beyazıt zamanından itibaren sürekli olarak Osmanlı şehzadelerini isyana teşvik eden, kullanan ve sürekli olarak Venedik ve Cenevizlerden aldığı destekle, Papa'dan aldığı destekle Osmanlı için tehdit haline gelen Bizans'ı ortadan kaldırma planı Fatih için artık elzemdi. Bu amaçla hazırlıklar yaptırdı. Şahi adı verilen toplar döktürdü. Ordu kurdu. Yine Gelibolu'da tersane açıp donanmasını güçlendirdi. En nihayetinde Anadolu Hisarı'nın karşısına yaptırdığı büyük Rumeli Hisarı'yla önce Boğaz'ın Karadeniz'den gelen gemi trafiğini kontrol altına aldı. Yine Akdeniz'de ise Akdeniz ve Ege üzerinden gelecek olan yabancı yardımlarını engellemek amacıyla da Çanakkale'de hem Gelibolu yakasında hem Çanakkale içerisinde kaleler inşa ettirip bu bölgeye askerler yığdı. Ardından Baltaoğlu Süleyman Bey komutasında Osmanlı donanmasını güçlendirdi ve nihayetinde Mart ayında İstanbul'un fethi için büyük bir orduyla Edirne'den İstanbul'a hareket etti. Bugün Bayrampaşa diye bildiğimiz, bugün Topkapı diye bildiğimiz bölgeye gelip otağını kurdu. Ve surlar tarafından, Sur tarafından Zeytinburnu sahillerinden Haliç'e kadar bütün Sur tarafını ordularıyla kuşatmaya başladı. 6 Nisan 1453'te başlayan kuşatma 54 gün sürdü. 29 Mayıs 1453'e gelindiğinde Türkler artık 1100 yılı geçmiş Büyük Doğu Roma İmparatorluğu'na son verdiler. Fatih ordularının bu müthiş başarısından sonra hocalarını, kendinin yetişmesini sağlayan hocalarını Molla Gürani'yi, Zağanos Paşa'yı, Çandarlı Halil Paşa'yı ve yine fethin manevi mimarı olan, lideri olan Akşemseddin Hazretlerini yanına aldı. Bugün Edirne Kapı diye bildiğimiz kapıdan şehre girdi. Şehre girişte Bizans'ın halkı onu çiçeklerle karşıladılar. Şehre giriş sırasında Bizanslı kızlar ellerindeki çiçekleri Akşemseddin Hazretlerine uzattılar.
Aslında şöyle düşünüyorlardı. İstanbul gibi bir yeri, Konstantiniye gibi büyük bir yeri ancak çok tecrübeli, çok büyük, yaşlı, saçı sakalı beyazlayacak derecede bilgi ve donanımlı birisinin fethedeceğini düşünüyorlardı ve bu yüzden çiçekleri Akşemseddin'e uzatmışlardı. Akşemseddin Hazretleri Rum kızlara padişahın kendisi olmadığını ve henüz 21 yaşında olan Fatih'i göstererek padişahımız buradadır diyerek Sultan Fatih'i gösterdi. Sultan Fatih ise kendine yakışan bir cümleyle hocasına mukabelede bulundu. Evet, biz padişah olabiliriz. Evet, şehrin komutanı, bu şehrin komutan olarak fethedeni biziz. Ama gerçek padişah, gönüllerin padişahı, bu şehrin manevi mimarı, manevi Fatihi Akşemseddin hocamızdır dedi ve çiçekleri ona verilmesini istedi. İşte İstanbul'un daha giriş kapısında Fatih İstanbul'a adaleti, hoşgörüyü, saygıyı ve merhameti getirdi. Fatih, fethin son günü Yeniçeri askerlerine, bütün orduya aslında 3 gün boyunca şehri Konstantin teslim etmediği için 3 gün boyunca şehrin yağmalanmasına müsaade etmişti. Kendisi de atı üzerinde Edirne Kapı'dan girip Beyazıt'a, Beyazıt üzerinden de Ayasofya'ya kadar gelmişti. Öyle ki yol boyunca bazı binaların yağmalandığını, yakıldığını, bazı askerlerin, Bizanslı askerlerin esir alındığını görüyordu. Fakat Türk devletinin o günün şartlarında yöntemi buydu. Yağmalama askerin moralini yükseltmek anlamında önemliydi. Fakat Fatih Beyazıt'taki Bizans sarayının duvarlarından değerli çinileri söken askerleri görünce verdiği kararın yanlış olduğunu gördü. Derhal emir vererek çinilere zarar veren askerlerin cezalandırılmasını, şu ana kadar yağma yapılan ne varsa yağmayı yapanların olduğunu ama bundan sonra hiç kimsenin malına canına dokunulmayacağını ve özellikle binaların kendi mülkünde olduğunu söyledi. Sonra da Fatih bugünkü Ayasofya'ya doğru yol aldı. Ayasofya özellikle ilk çağın sonu ve orta çağın başında dünyanın en büyük sanat eseriydi. En büyük tapınaklarından bir tanesiydi. Bizans İmparatorluğu Justinianus zamanında yapılmış. Birkaç defa yıkılmasına rağmen, kubbesi çökmesine rağmen defaatla tamir edilmişti. Fatih Ayasofya'ya büyük lahitleri arasından girdi. Doğruca kubbesine çıktı. Kubbesine çıktıktan sonra bütün şehri izledi. Bazı yerlerde yangınlar vardı. Bazı yerlerde hala çatışmalar devam ediyordu. Fatih aslında bir harabe aldığının farkındaydı. Sonra savaş bitti. Bir hafta burada kaldı. Bir hafta içerisinde yapılacakları söyledikten sonra Edirne'ye döndü.
Edirne'de çok uzun süre kalmadı. Tekrar geri gelip Bizans'ı ihya etmek için, yani Bizans'ın o köhneleşmiş yapılarını yeniden canlandırmak için vakıflar kurdu. Fatih Sultan Mehmet Vakfı. Bu vakıf amacı Ayasofya'yı tamir etmek, çevresindeki binaları tamir etmek, onarmak, çarşı yapmak ve fakir fukaraya yardımda bulunmaktı. Fatih bir müddet şehrin imarıyla ilgilendi, şehri ayağa kaldırdı ve bir gün kendisine Ayasofya'nın ve İstanbul'un gün gelecek ellerinden çıkacağı yönünde bir falcının sözlerini ulaştırdılar. Fatih bu falcıyı huzuruna çağırtırdı. Onu dinledi. Falcı Fatih'e çok büyük bir zafer kazandığını ama ilerideki zamanlarda bu devletin böyle güçlü kalmayacağını, yıkılacağını, bu devletin temel değerlerinden, bu milletin milli ve manevi değerlerden kopması halinde bu aldığı İstanbul'un Türklerin elinden kopup gideceğini söyleyince Fatih, Ayasofya dahil olmak üzere vakfettiği mallara dokunanların üzerinde Allah'ın laneti olsun. Burası benim kılıç hakkımdır. Bunu aslına uygun işletmeyen, bunu aslından çevirenlerin üzerine lanet olsun diyerek vakfiyeye bedduasını yazdı. Fakat burada bir şey söylemekte fayda var. Değerli dostlar, bazen sosyal medyada görüyoruz. Ayasofya'nın Cumhuriyet döneminde müzeye çevrilmesinden dolayı sanki Fatih'in vakfiyesinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e beddua edildiği dile getirilmekte. Burayı aydınlatmamız lazım. Bu büyük bir yanlış. Fatih kılıç hakkı olarak Osmanlı olarak, Osmanlı Devleti olarak İstanbul'u aldığında kılıç hakkı olarak İstanbul'u ve özellikle de Ayasofya'yı kılıç hakkı olarak kendi mülkü olarak vakfiyeye çevirmiştir. Fakat unutulmamalıdır ki 1914'te başlayan Birinci Dünya Savaşı 1918'de bitmiş ve Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'yla fiilen sona ermiştir. Dolayısıyla 1918'den 1922'nin Ekim ayına kadar, yani İstanbul tekrar Türklerin kontrolüne girene kadar 4 yıllık süre içerisinde İstanbul'u İngilizler ve Fransızların oluşturduğu işgal kuvvetleri yönetmişlerdir. Öyle ki Sultanahmet Camii'ne, Ayasofya'ya çizmeleriyle girmişlerdir. Öyle ki Topkapı Sarayı ve birçok tarihi eserimizi İstanbul'dan kaçırarak Avrupa'ya taşımışlardır. Yani bu 4 yıllık süre içerisinde zaten İstanbul'da, yani Osmanlı'nın son dönemi olarak düşünün, bir devlet yoktu.
Bir tarafta Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmış. Yani Anadolu'daki durumdan bir haber. İstanbul'da ise sokak ortasında Türk gençleri ya Beyazıt Meydanı'nda ipe çekiliyor, idam ediliyor ya da sırtından vuruluyor ya da hançerleniyordu. İşte böyle bir dönemden, böyle döneme baktığımızda zaten Ayasofya elimizden çıkmıştı. Yani bunu kaldırıp da vay efendim Fatih'in işte vakfiyesi çerçevesinde 1934'te 35'te işte Ayasofya müzeye çevrildi. Bu yüzden de Fatih'in vakfiyesindeki beddua Mustafa Kemal'e uğradı ya da Mustafa Kemal'i kastediyor demek tamamen ahmakça bir şeydir. Doğru olan bir şey değildir. Dolayısıyla Mustafa Kemal Fatih'in alıp bize hediye ettiği İstanbul'u tekrar 1922'nin sonunda bize 4 yıllık bir kaybın ardından tekrar bize geri hediye etmiştir. Dolayısıyla Fatih'in vakfiyesi buranın muhafazası, buranın çevresinin korunması, buranın Bizans'ın torunları olan Avrupalılara bırakılmamasına yönelik bir vakfiyedir. Bırakılmamasına yönelik bir hamledir. Öbür taraftan her vakfiyenin içerisinde değerli dostlar muhakkak vakfın gerçeğe uygun olarak kullanılmaması durumunda kullanmayanları bağlayıcı, kullanmayanları bağlayan, kullanmayanları yükümlülük altında tutan bir beddua kısmı zaten olur. Bu konuyu bilen, Osmanlı'da vakıf sistemini bilenler elbette bu ne demek istediğimi gayet iyi anlamışlardır. Değerli dostlar, bir programın daha sonuna geldik. Ama siz Ayasofya'yı okumak istiyorsanız Bizans'ta Çanlar Sustu romanımızı, Fatih ile ilgili detaylı bilgi öğrenmek istiyorsanız Cihan Fatihi Sultan II. Mehmet adlı kitabımızı okuyabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.